Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Suriye Türkiye savaşı yapacağız. Ee, böyle WordWall diye bir tane uygulama vardı. Onu yükledim. Ve şimdi savaşa geçelim. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar savaş Suriye'nin Hatay'ı istemesiyle başladı. Hatay'ı eski Suriye toprağı olarak isteyen Suriyeliler savaş ilan ederek Hatay'ı işgal ettiler ve Rusya'ya çağrı gönderdiler. Rusya Suriye'den, Azerbaycan'la da Türkiye beraber. Şimdi Türkiye burada çatışmalar yaşanıyor ve Azerbaycan'a da bunu gören Rusya Azerbaycan'a saldırılara koyuldu ve üstten toprak aldı. Bunu gören Ermeniler de Nahçıvan'ı ele geçirerek Nahçıvan artık Ermeni toprağı oldu gördüğünüz gibi. Türkler buna yardım, yardım etmek amacıyla Ermenistan'ı komple yok ettiler. Azerbaycan'a asker takviyesi yapan Türkler Rusya'yı geri püskürterek toprak aldılar. İşin içinde Gürcistan'da olduğu için Rusya asker takviyesi yapan Gürcistan'ı da ele geçiren Azerbaycan Türkiye'ye asker takviyesi yaparak Türkiye Hatay'ı tekrardan ele geçirdi. Ve İsrail alttan Suriye'yi bombalamaya başlayarak yukarıya doğru çıkıyor. Çıkarak saldırılara geçti. Ve Türkiye ile beraber yukarıdan aşağıya doğru bir savaş başlattılar. Ve son olarak bir dakika yanlış oldu. Aa, geliyorum. Ve sonra İsrail Şam'ı da ele geçirerek Suriye'ye sadece Hama'yla Latakia kaldı. Ve Suriye küçücük bir ülke olmasına rağmen Rusya hala vazgeçmedi ve nükleer bomba kullanmaya, kullanmaya kalktı. Sonra Türkiye NATO'ya bildirdi bu durumu ve NATO eğer nükleer bomba kullanırsanız Amerika elindeki tüm nükleer bombaları üzerinizde dener dedi. Ve Rusya nükleer bombaları kullanmaya çekinerek savaşın ortasında bebek gibi ağlamaya başladı. Ve bunu gören Azeriler bunu fırsat bilerek yukarıya doğru saldırdılar. Ve bayağı bir toprak da ele geçirdiler gördüğünüz gibi. Ve sonra Ruslar bunu görür görmez uçaklarıyla ve e, askeri takviyelerle Azerbaycan'ı geri püskürtmeye başladılar. Gürcistan'da ele geçiren Ruslar Azerbaycan'ı kendi topraklarına kadar püskürttüler ve Azerbaycan'dan tekrardan toprak almaya başladılar ve Bakü'ye kadar sıkıştırdılar Azerbaycan. Azerbaycan'ı gördüğünüz gibi sadece Bakü'de kaldı.
Ve bunu gören Türkler Azerbaycan'a yardım olma, yardım etmek için Rusya'yı devre dışı bırakarak saldırılara geçti ve Azerbaycan toprakları Türkiye Türklerin elinde kaldı. Ve Azerbaycan Bakü'de güvendeydi ve Türkler Rusya'yı çok fena bir savaşa davet ederek NATO'nun da yardımıyla Türkler acayip fazla bir toprak aldı ve Türkiye bu sayede topraklarını genişletmiş oldu. Bunu gören Yunan, Yunanlar ve Bulgarlar, Yunanlar iki, iki şehri, iki şehri ele geçirdi ve Bulgarlar da Kırklareli'yi ele geçirerek İstanbul'a kadar geldiler. İstanbul'da ele geçirerek İzmit, Adapazarı ve Bursa'yı, Bursa, Bilecik, Bolu, Düzce, Zonguldak'ı ele geçirdiler. Yunanlar da gemileriyle Çanakkale'yi ele geçirerek aşağıya Antalya'ya doğru saldırılara koyuldu. Türkler Rusya ile uğraşırken arkadan hem Suriye hem Suriye ve hem de Yunanistan'la Bulgaristan saldırıyordu. Türkler önce Suriye'yi halletti. Sonra bu iki bu iki bu adacığı fethetti. Sonra ve Antalya'dan Türk topraklarını tekrardan alarak İzmir'e ele geçirdi Türkler. Ve Çanakkale'yi de ele geçirerek Bulgarları da dışarıya püskürterek İstanbul'un yarısını ele geçirdiler. İstanbul'un bir yarısı Bulgarlarda, bir yarısı da Türkiye'de. Ve İstanbul'u komple ele geçiren Türkler Kırklareli ve Bur Burgas'ı alarak Varna ve Romanya'ya kadar giden bir toprak aldılar Bulgaristan'da. Ve sonra Edirne, Kontraydo, Kavala neymiş işte öyle şehirler var. Kozani, Yunanistan'ı geri püskürterek Atina'ya kadar gelerek ve Yunanistan'ın başkentini de ele geçirip Yunanistan savaş kaybeden oldu. Ve Türkler çok büyük bir toprak aldı. Toprağa sahip olarak Bulgarlar pes etmemişlerdi ve Yunan topraklarına saldırmaya başladılar. Yunan topraklarından ve kendi topraklarından ilerleyen Bulgarları gören Türkler hemen Yunanistan topraklarını tekrardan kazanıp yukarıya doğru saldırmaya başladılar. Ve Türkler Sofya'nın sınırlarına dayanarak Sofya'yı ele geçiren Türkler Bulgaristan'a tek atmış sayılıyor ve Bulgaristan ve Yunanistan'ı yok eden Türkler aynı şekilde Suriye'yi de yok etti. Ve bunu gören İsrail sizde çok toprak var, Suriye toprakları bizimdir diyerek Türkiye'ye saldırmaya başladı. Türkiye'ye saldırarak Suriye topraklarının bir kısmı Türklerde kaldı. Ve Türkler o, o bir kısımdan saldırarak İsrail'i geri püskürterek kendi topraklarına kadar püskürttü İsrail'i. Ve İsrail'e saldırdılar. İsrail de artık savaş kaybeden oldu. Ve bu toprakları Filistin'e vererek Türkler Bayağı geniş bir toprağa sahip oldu. Ve Azerilerin topraklarını da tekrardan geri kendilerine verdi Türkler. Ve bu sayede savaşı kazanan Türkiye oldu. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.